Türk Telekom Oje grubuna satılmıştı. İşte Hariri ailesine ait, işte Lübnanlıydı ama Suudi Arabistan'daki şirketlerinden Saudi Oje diye bir şirkete satılmıştı.
Olaylar olaylar.
Satışı iyi bilenler tarafından satılmıştı o zaman. Bu Oje geldi, Türk Telekom'u bir süre yönetti. Sonra ortaya çıktı ki bunlar Türk Telekom'u aslında Türk bankalarından aldıkları kredilerle satın almışlar. Yani Türk Telekom'u Saudi Oje'ye satmışız biz Türkiye olarak, Sayın Cumhurbaşkanı'nın tabiriyle asetimizi Saudi'ye satmışız, Türk asetini. Fakat onlar Türk asetini Türk bankalarından aldıkları krediyle almışlar. Yani derenin taşıyla derenin kuşunu vurmuşlar. Aradan bir zaman geçti. Şu ortaya çıktı. Saudi Oje Türk bankalarına olan borcunu ödemedi. Yani Türk Telekom'un yıllarca yönettiler. Türk Telekom'un kasasındaki paraları aldılar. 5,5-6 milyar dolarlık bir borç takarak defolup gittiler.